Her doğan ölümünü yanında getirir ve taşır. Hayatın bir parçasıdır aslında ölüm. Ölümün bir parçası da intihar. Tarih boyunca böyle. İntiharın başladığı bir zaman dilimi olarak herhangi bir tarihi gösteremeyiz. Bence intihar insanı da aşan, hatta bazı memeli hayvan türlerine kadar ulaşan bir olgu, bir vakıa. Yani insan bununla tarih boyunca yüzleşmiş. Tabii intiharın çeşitleri de çok farklı farklı. İntihar meselesini sadece psikopatolojik bir duruma, depresyonun çuvalının içine doldurup ağzını bağlamak çok yanıltıcı ve çok yanlış. İntiharın birçok sebebi var tarih boyunca. Zor zamanların, zor e, mekanların, zor anların, insanın zorlandığı durumların değil, intiharın bazen kahramanlık için yapılan çeşidini görüyoruz tarihte. Aslında savaş, savaşa en önde gidenler, ölümlerini bile bile en öne geçenler nedir? İntihar nedir şimdi o zaman? İntiharı bir tartışmak lazım. İntiharın tanımını tartışmak lazım. Yani öleceğini bile bile öne atılan insan cennetlik diyorsunuz, kahraman, ama intihar olan edene cehennemlik diyorsunuz ve şeytanlaştırıyorsunuz. Burada bir tutarlılık yok. Kaldı ki psikolojik intiharlar bir anlık kriz durumunda yapılan şeyler. Yani o an belki akli melekelerin dumura uğradığı bir anda her şey kesiliyor, şalter kapanıyor. Yani bu andan dolayı insanlar ne kadar sorumlu tutulabilir?